Hepinize selam arkadaşlar. Bugün <clears throat> otuz k alıyorum. Arkadaşlar Mert delireceğim ya. <clears throat> Mesaj atıp atıp duruyorlar, vallahi bıktım ya. Diyorum atma mesaj, videodayım diyorum, atıyor gerizekalılar ya. Sakatlar ya, neyse. Videoda pek söylemek istemiyorum. <clears throat> Tam bundan iki yıl önce. Şu an da kimse girmez ya, video gitmez. <clears throat> Neyse. Tam bundan iki yıl önce. Lan senin arkadaş mı olacağım lan ben hıyar. Tam bundan iki yıl önce Colette ile tek hesaplaşma maçına girmiştim. O videoyu izledim ama hatırlamıyorum. <laughs> Neyse. Ee, yirmi kupa almıştım orada da. Oğlum ne ara öldün sen ya hayvan herif. dört bin mi vuruyor? Ne yaptın abi? dört bin ne lan? Allah kahretmeyin seni. Vurma abi. Abi yapma. Hayır, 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 hayır. Ölmem, ölmem. Tamam. Şimdi otuz bin kupa alıyoruz. Allah'ın izniyle olacağız tabii ki. Öl artık be. Adam. Öl lan. Hadi, hadi, hadi öl. Aha bu öldü. Aldık. Hadi. Yapma lan. Vurma, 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 vurma. İkinci olak bari. Hadi oğlum. İkinci olmamız lazım be. En kötü ikincilik lazım bize şu an. Tek maçta bitirek şu işi ya. Ne kadar gerilim, yani gerici bir orta. Ortam. Ne diyorum ya, iyice dilim sürçtü. Dilim dönmüyor ya. Şu Mico'yu almamız lazım bizim ya. Miko aşırı sıkıntı. Hadi al. Ulan nasıl yanlışlıkla bastım. Ulan hayvan Emir. Ayarları değiştirmiş. Ya kardeşim sen niye ölüyorsun ya? Gelme. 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 Hıyar gelme. Ben ne alaka ya? Allah kahretsin ya böyle iş. Delireceğim. <sighs> İnşallah şimdi oluruz ya. Aha bot maçı. Çok iyi be. Çok iyi. Tamam tamam. otuz k olduk ya. Şu ayarları da düzelteceğim. Hayvan Emir. Ay, harbi diyorum hayvan ya. Harbi diyorum hayvan ya. Delireceğim hacı ya. Gel buraya. Gel buraya. Tamam bu gitti. Çak. Oha ne oluyor lan?
Lan nereye atıyorum ben? Oğlum ben ne yapıyorum? Şuna bota da dislike at. Bu bot değil herhalde. Bu ne ya böyle? Bu bot gibi oynamıyor. Yapma oğlum. Bot maçında da dördüncü falan olmuyor. Oğlum yapma. Oğlum gelme. Gelme oğlum. Hayvan Emir ya. Bu nasıl ayar oğlum? Aha tamam. otuz k oldum. Hadi lan lan. Canı bak. Can adam canına bak. Ha, gel lan buraya. Al şunu. Lan. Abi bu ne ya? Öl lan artık. Ya çak da geldi. Allah belanızı sizin. İşte bu be. Ve otuz k oldum. otuz k oldum arkadaşlar. Çıkışa bastım. Ve otuz k. otuz k. Bu sesi duymayalı uzun zaman olmuştu. Bu sesi duyma, duymayalı uzun zaman olmuştu. Şurada yazalım. Ve otuz k. Lan kırk değil, kırk da oo kırk yazın falan olur önce. Şöyle uzun yazayım oldum diye. <sighs> Ve efsane Star hediyesini açalım. Eyvallah Mert, eyvallah. Ve açıyorum. Açtım. Allah belanı versin senin oyun. Biliyordum bunu vereceğini zaten. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.